Selamlar, sevgiler. Bu yayında fon analiziyle borsanın ne olduğuna bakacağız. Borsadan detaylı bahsetmeyeceğim. Sadece fonun getirilerine bakacağız. Yani son senelerde ne kadar getiri sağlamış. Yani bu araçlar niye tercih ediliyor? Hani sen düşün, bir iş yapıyorsun, para kazanıyorsun. Ekonomik şartlar belli. Dolar olmuş otuz bir buçuk. Hayat pahalanıyor. Her şey alım gücün düşüyor. Ve sen de paranın değerini korumak istiyorsun. Ne yapıyorsun? Kendince ya altın alıyorsun, ya faize giriyorsun, ya kumar oynuyorsun. <laughs> Anlatabildim mi? Ama böyle yerler de var. Buralara yatırım yaparak paranın değerini koruyabiliyorsun. Ha, kolay kolay kimsenin ben kazanabildiğini düşünmüyorum. Kazanan da vardır zengin olup. Ama orta halli olanlar genelde para değerini koruduğunu düşünüyorum. Çok da kazanabildiklerini düşünmüyorum. Ya burada bazı fonlar var. Onun dışında borsada da yatırım yapıyorsun. Şirkete ortak olmak gibi. Hani resmi ortak değil de çakma ortak diyorum ben ona. Onun kağıdını alıyorsun ve tutuyorsun. Yani destekçisi gibi düşünün. Hani ben de o kadar profesyonel şekilde bilmiyorum. Mesela benim uzun zamandır takip ettiğim kadın hisse fonu var. Tabii onu burada göremedim ben. Ya da herhangi birine bakalım. Mesela Ak Portföy Teknoloji Şirketleri hisse senedi bir yılda mesela yüzde iki yüz otuz dokuz getiri sağlamış. Mesela iki yüz bin lira koysan düşün. altı yüz elli bin lira falan param vardı şimdi. Düşünsene. Baksana son bir senede ne kadar getiri yapmış ya. Son bir ayda iki katına çıkmış ya. Düşün. elli bin liram var, yüz bin liram var. Koydun yüz bin lira oldu, iki yüz bin lira oldu kısa bir sürede. Bak bak fiyata bak. Uçmuş. Lan göstersene. Ha. Herhalde iki bin yirmi birde çıkmış Mart'ında. Bak ilk başlarda sabit fiyatı hiç, hiçbir boka yaramamış. Alsan da kağıtta. Yani herhalde Ak Portföy o zaman çok bir iş yapmıyordu. Ondan dolayı yükselmemiş. Sonra işleri büyümüş. Ve aslında bir bokta kazandığın yok. Hatta normal ekonomik şartlara baktığın zaman daha da düşük yani. Sadece dediğim gibi para değerini koruyabiliyorsun burada yani. Anlatabildim mi? Başka bir boka yaramıyor yani. Ben öyle söyleyeyim. Dürüst olayım yani. Da mesela çok parası olan zenginliğine zenginlik katar. Bunları öğrenerek, bilerek, doğru yatırım yaparak. Yoksa Adamı öperler. Girer. Sağlam girer. Kalınından girer. Dikkat etmek lazım. Mesela fon neymiş? Ben de o kadar iyi bilmiyorum yani. Uzun zamandır takipte etsen. Fon sermaye piyasası kurulunca yetkilendirilmiş kurumların yatırımlardan toplandığı birikimlerle riski dağıtmak amacıyla içerisinde birden çok hisse senedi, devlet tahvili, döviz, değerli maden ya da faiz getirili değerli kağıt olacak şekilde çeşitlendirilerek oluşturduğu portföydür. Leylek, ben leylek dedim ama önemli değil ya kadar. Yani bir nevi düşünün ki senin suyun var, tamam mı? Sen bu suyu satış yapıyorsun. Sen bir şirketsin. Ama bunun kağıdını da almak istiyor. Yani diyor ki ben senin şirketine destek olmak istiyorum. Yani senin hisseni tutmak istiyorum. Ona göre bunları alıyorsun. Ya onları ben de çok iyi bilmiyorum. Ama mesela herhangi bir şirket, mesela Kardemirler. Mesela Kardemir neymiş? Bir inşaat firmasıymış. Mesela bunlar da iki bin yirmi iki yılında çok güzel arttı. Pardon, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki o civarlar. Yani mesela böyle bir iş yapıyor adam ama bunun fonu da var, hissesi de var. Yani alıyorsun şirketin durumuna göre, yatırımına, parasına, gücüne göre. Mesela beş liradan yirmi liraya çıkmış. Mesela bu çok bir getiri sağlamamış ya. Hani ekonomi şartlarına baktığınız zaman. Ama o adam niye yükselmiş yani? Ne kadar sermayesi var? Kârda mı, zararda mı? Ben bunda F K piyasa defterleri falan vardı. Bunları ben de çok bilmiyorum ya. İşte doğru yatırım yapmak gerekiyor. Yoksa piyu uçuruyorlar adamı vallahi. Ama doğru bir şey de alsan iyi kazandırır sana yani.
En iyisi fonlar abi ya. Kafan rahat. Mesela bir fon alacaksın. Al böyle ihtiyacın olan parayı koy anasını satayım, böyle on bin lira mı yirmi bin lira mı var? Koy abi. Tamam mı? Unut. <laughs> Ama aldığın şeyi de bir araştır. Mesela Kardemir'den bahsettik. Onun fonunu alacağım diyelim. Ben bu şirketi bir araştırırım. Ne kadar sermayesi var, yaptığı iş karlı mı, zararda mı, ne kadar getiri sağlıyor, ne kadar kar var, ne kadar zarar var, senede ne, ne icraatlar yapabilmiş. Böyle her şeyi detaylıca öğreneceksin. Sen diyelim bir şirket iyi, sonra hissesine fonuna bakarsın. O da iyi ise alırsın yani. Ama gidişatı iyi değil, fon da yükselmişse o sıkıntılı iş olur. Bir an tak diye düşebilir. Yani biraz da sizin iyi analiz yapmanıza bağlı yani. Şey bulamaz mıyız lan şu kadın hisse fonu? Hah, burada. Bak son bir senede yaptığı getiriye bak ya. Anasını avradım ya. Kafayı yersin ya. Ben bunu almadım. Şimdiki aklım olsa her şeyime basardım buna. Ya işte ben de aşırı detaylı bilmiyorum. Yani yalan olmasın. Yani bunları iyice bir araştırıp doğru yatırım yaparak mal varlığını ekonomik şartlar karşısında koruyorsun diyorum orta sınıf için. Orta sınıfın ben bir bok kazanabildiğini düşünmüyorum yani. Yoktur kazanabilen yani ekonominin üstüne çıkabilen. Mesela iki bin yirmi birde dolar sekiz dokuz liraydı. Şimdi otuz iki liraları gördü. Yani en fazla para değerlerini koruyor yani insanlar. Zaten her şey uçmuş durumda yani. Çalışıyorum mesela iş yerinde. İnsanlar sürekli şikayet ediyor bir şeyler hakkında yani. Yani bana niye şikayet ediyorsun amına koyayım? Neyse öyle yani. Bir video yapayım dedim. Ya bunlar çok kafa karıştırıcı şeyler. Hani fonu bir şekilde çözersin de şu borsada çok sıkıntı yani. Yani doğru analizini yapman lazım. Bir, bir şey alacaksın, iyice araştıracaksın. Mesela Kardemir'den bahsettik. Yani her şeyine baktın, iyi durumda. Hissesi de. Bazen şey tam tersi oluyor ya böyle. Ya bakıyorsun her şey iyi abi. Fon da iyi gitmiş. Şey, borsası da iyi gitmiş. Bir bakmışsın aşağı kaymış ya. <laughs> Bu da olabiliyor. En ufak kötü bir haberin olması bütün piyasaların içinden geçiyor. Yani bunlar riskli yatırım araçları. Yani zaten söylüyor. Riske girmek gerekiyor. Ya bir nevi kumar gibi bir şey bana göre yani. Ben de aşırı detaylı bilmiyorum. Hani ben sadece başından konuşmak istedim yani. Klasını anlatmaya çalıştım.